Herkese merhaba. Yollardayız. Bugün Gebze'deydik. Yarın da Gebze'deyiz. Gebzeli kardeşlerimize duyuralım. Zaten esnaf çalışmalarında, yollarda çok kişiyle tanışıyoruz, merhabalaşıyoruz, el sıkışıyoruz, kucaklaşıyoruz. Gebze'nin ilgisinden memnunuz ve Gebze'nin önemli bir destek vereceğini de anlıyoruz, görüyoruz. Gebze'de gençlerle konuştuk. Genç arkadaşlarımız ülkenin halinden çok şikayet. Gençler ülkede durmak istemiyor. Liseli gençler, üniversiteli gençler ülkeden umudunu kesmiş. Ama gençler lütfen umudunuzu kesmeyin. Hiçbir yere gitmeyin. Biz geliyoruz. Sizlerle birlikte yeni bir gelecek inşa edeceğiz. Hep birlikte yeni Türkiye'yi oluşturacağız ve sonuna kadar güzelliklere ve yeni bir Türkiye'nin huzuruna talip olacağız. Bugünümüz bitmedi. Az sonra da İzmit'te yine İzmit Vanlılar Derneği'nde vatandaşlarla buluşacağız, konuşacağız ve hasbihal edeceğiz. Sorularını cevaplandıracağız. Biz 14 Mayıs'a 19 gün kala bu halkın bu iktidarı göndereceğini görüyoruz. Önemli bir talep var. Sokaklar hareketli, canlı. Bizim açımızdan bir 7 Haziran havası esintisi var. Umarım bunlar gerçekleşir ve 14 Mayıs bayramını hep birlikte kutlarız. Herkese İzmit Gebze yolundan selamlar, saygılar.